Polinom bölmesi yaparak başlayacağız. Rasyonel bir ifade olduğu için. Rasyonel bir ifade. Şunu yapıyorum. Yazalım ifadeyi. X kare artı altı x artı üç. Bunu x artı ikiye bölüyorum. Şimdi x kare içinde x, x defa vardır. Çarpıyorum x'ini. X kare. iki ile x'i çarpıyorum. iki x. Çıkaracağız. Tabi işaretini değiştirip toplamayı tercih ediyoruz. Karmaşaya neden olmamak için. İşaretlerini değiştirdim. Toplarsak gider bu x'i. altı x'ten iki x'i çıkarıyorum. altı x eksi iki x dört x olur. dört x artı üç. dört x x. Yani şuraya dört yazmalıyız. dört x. iki kere dört sekiz. Çıkaracaktık. Değiştiriyorum işaretleri. Bunlar gidiyor. üç eksi sekiz eksi beş olur. Yani arkadaşlar bu ifade, şu ifade şuna eşit olacak. Şimdi tekrar yazmıyorum, yani bunun aynısını yazmıyorum. İfademiz x artı dört eksi, şurası eksi beş olduğu için bu şekilde yazıyorum. Yani artı eksi beş diye de yazabiliriz. Şöyle de yazabiliriz. Artı eksi beş bölü x artı iki şuna eşit olacak. Tam kısım bu. Tam kısım. Kalan paydaya da şu ifade geliyor. Eğer biz bunun paydasına bir deyip paydalarını eşitlersek ve toplarsak yine yukarıdaki ifadeyi elde ederiz. Şimdi şu ifadenin yerine bunu yazacağız. Yazıyorum. X artı dört. Buraya artı eksi beş yazmak yerine şöyle yazalım. Eksi beş çarpı bir bölü x artı iki dx. Alıyorum integrali. X üzeri birdir bu. biri artırıyorum iki. X üzeri iki. Tabii aynı sayıya bölüyorum. X kare bölü iki. dördün integrali dört x. Burası katsayı. Bununla işimiz yok. Eksi beşi aynen yazıyorum. Şu bir bölü x artı ikinin integrali de ln x artı ikidir. Tabii her zaman bir tane integral sabiti gelecek.
Bir bölü ikiyi yapmamışım hocam.
Evet, sonucumuz bu.